Merhaba arkadaşlar. Bir programa daha hoş geldiniz. Umarım bu sefer sesim duyuluyordur diyeceğim. Bakalım. Evet, şimdi bu hafta konuşmak istediğimiz konu ya da haftanın başında konuşmak istediğimiz konu İsrail. İsrail biliyorsunuz daha önce yaptığı açıklamalarda 1 Temmuz itibariyle Batı Şeria'daki yerleşim bölgelerinin bazılarını yavaş yavaş ilhak etmeye başlayacağını söylemişlerdi. Ve yarın 1 Temmuz ama işler belki de İsrail'in istediği gibi olmayacak. Çok ciddi önlerinde bazı engeller mevcut. Bu hafta bununla başlayalım istiyoruz. Evet, İsrail'de neler oluyor, neler görüşüyorlar ve neler düşünülüyor, önlerindeki sorunlar nelerdir ve neler olacak büyük bir ihtimalle onları konuşalım bu hafta. Evet, daha fazla uzatmadan başlayalım. Şimdi İsrail'de uzun zamanlı bir seçim dönemi oldu ve bu dönem sonunda en sonunda Netanyahu bir hükümet kurabildi. Her ne kadar bu hükümette istediği gibi her şey aslında olmadıysa da sonuçta İsrail Batı Şeria'daki ilhak olaylarına başlayacağını hakkında bir en azından diğer partilerle bir ittifaka vardılar ve 1 Temmuz'da bunu başlayacağını duyurmuşlardı. Yarın 1 Temmuz. Ama gel gelelim gerçekten bu Batı Şeria'daki büyük bir orandaki toprağı ilhak edebilir mi? Edemeyecek gibi duruyor. Ve bunun bazı nedenleri var. Sadece pandemik ya da bu korona pandemiyi değil, önlerinde bazı politik belirsizlikler var. Bazı politik uygunsuzluklar da oluştu. Ve bunlardan dolayı yapamayacak. Öncelikle bir durumu teşhis edelim. Bunlar nelerdir? Şimdi İsrail için her zamanki gibi <laughs> en iyi şey aslında bu Arap toplumunun bölünmüşlüğü. Arap toplumuyla Arap elitleri veya politik karar vericiler, ülkeleri yöneten büyük elitler, bunlar askeri olsun, politik olsun, diğer iş adamları olsun. Bunlarla halk aynı şeyi düşünmüyorlar. Hiçbir zaman da düşünmediler. Halk gerçekten eğer böyle bir ilhak meydana gelmeye başlarsa çok ciddi tepki verilmesi taraftarı. Ama gel gelelim Mısır olsun, Birleşik Arap Emirlikleri olsun, Suudi Arabistan olsun ki bunlar Arap toplumunun önde gelen ülkeleri, elitleri çok cılız ses çıkartıyorlar. Yani bir yandan halka böyle bir bakarken bunlar ne yapıyorlar? Gerçekten bize çok büyük rahatsızlıklar verecekler mi? Üstüne bir de korona var. Koronadan dolayı zaten halka bayağı bir temel ihtiyaçlarını, eksikliklerini yaşıyorlar. Halk bayağı bir huzursuz ekonomik olarak. Bir yandan bu olurken bir de böyle bir şey olursa eğer diye çok çekiniyorlar elitler. Ve bundan dolayı da elitler cılız ses çıkartıyorlar. Çünkü aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'ne ve dolaylı olarak iyileşen İsrail ilişkilerine çok ihtiyaçları var.
Bundan dolayı eğer ve eğer Arap toplumu çok büyük bir ses çıkartamazsa, ki biz Arap toplumunun gerçekten ciddi bir ses çıkartacağını düşünüyoruz hala. O zaman Arap elitlerinin bu işten yırtacağını bir şekilde düşünüyoruz. Yani gözlerini biraz kapatıp işte biraz bazı demeçlerde bulunup, olumsuz demeçlerde bulunup işi kurtaracağını düşünüyoruz. İşi böyle kotarmak isteyeceklerini düşünüyoruz. Yani Arap elitlerin böyle bir ilhak durumunda sessiz kalacağına inanıyoruz. Ve bizi bir yandan da bunu söylerken bir yandan da hem Avrupa'nın hem de Amerika Birleşik Devletleri'nin durumuna da bakmak lazım. Çünkü İsrail için ben dedim daha önce bazı olumsuz şeyler oluyor. Peki neden kaynaklanıyor? Eğer Arap toplumundan gelen bu olumsuzluk yoksa ya Avrupa'dan gelmesi lazım veya ABD'den gelmesi lazım. Şimdi öncelikle bir Avrupa Birliği'ne bakalım. Avrupa Birliği'nde daha önceden söylemiştim. Batı Şeria'nın ilhak edilmesine karşı duruyorlar. Ancak ne kadar karşı dursalar da bunun için ciddi bir tepki koyamazlar. Bunun iki sebebi var. Bir, bunu istemeyeceklerdir genel anlamıyla. Çünkü Avrupa Birliği'nin de kendi içerisinde böyle ciddi bir ambargo, ciddi bir tepki koyabilmesi için Avrupa Birliği'nin üniter olarak bir karar alması lazım. Yani bütün üyelerinin aynı anda kabul edeceği bir karar alması lazım. Ama baktığımız zaman daha önceki deneyimlerimize, <coughs> özür dilerim, Macaristan, Yunanistan, Kıbrıs, Çek Cumhuriyeti ve Slovakya gibi ülkelerin <coughs> pardon, gibi ülkelerin biz daha önceden Amerika Birleşik Devletleri, İsrail'in yanında durduğunu, bu tip kararlarda İsrail'in yanında durup ilhak olaylarında veya aşırı güç olaylarında Avrupa Birliği'nin üniter olarak İsrail'e karşı karar almasında etkisiz hale getirdiğini görmüştük. Yine bunun olacağını görüyoruz. Özellikle yapılan son demeçlerde bunun sinyallerini verdi. O zaman şimdi elimizde bir şey kaldı, ABD. ABD'de ne oluyor? ABD'de aslında olan bir şey yok şu anda. Baktığınız zaman Trump hala başkan. En azından 3 Kasım 2020'ye kadar başkan. 3 Kasım'da biliyorsunuz ABD'de Trump'ın ikinci dönemi onaylanıp onaylanmayacağı görüşülecek ya da seçilecek veya seçilmeyecek, ona bakacağız. Ama buradaki sorun Biden, yani demokratların başkan adayı, bir önceki başkan yani Obama'nın başkan yardımcısı. Biden daha önceki yaptığı açıklamalarla şunu söyledi. Biz dedi parti olarak dedi İsrail'in Batı Şeria'daki ilhaklarına karşıyız. Ve bu çok büyük bir yanlıştır dedi. İşte burada dananın kuyruğunun koptuğu zaman oldu. O da şu. Şu andaki anketlere baktığımız zaman Biden, Trump'ın yaklaşık bazı anketlerde 8 puan, bazı anketlerde 10 puan önünde gözüküyor. Yani %8, %10 civarlarında önünde gözüküyor. Bu çok ciddi bir oy potansiyeli demek, aradaki fark demek. Ve özellikle pandeminin Amerika Birleşik Devletleri'nde son zamanlarda, son 7 günlük hareketlerine baktığımız zaman 40 bin, 45 bin aralarında bir seviyeye geldiğini gördüğümüz zaman bu her günkü hastalanan insan sayısı demek. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde tekrar açılan iş yerlerinin, restoranların, kafelerin, hatta biz duyuyoruz, okuyoruz, Texas gibi, Arizona gibi bazı yerlerde yavaş yavaş tekrardan kapandığını okuyoruz. Ekonominin kötüleştiği anlamına geliyor. Ekonominin kötüleştiği zaman da elbette her parti dünyada, ister Türkiye olsun, ister Avrupa, ister başka bir yerde oy kaybeder. Trump da işte oyunu buradan kaybetmeye başladı. İşte bunu geriye getiremeyeceği için çok büyük bir oranda. Çünkü aşının bulunması belki de Eylül ayının en erken Eylül 15'lerinde olacak. Bunu ya AstraZeneca ya da Moderna firması yapacak gibi duruyor. Onu bulsa bile bu kadar insanın aşılanması, işte işlerin tekrar yerine gelmesi, ekonominin yukarıya çıkması falan bir zaman alacak. Zaten yapılan projection'lar ya da ileriye doğru planlamalar şunu gösteriyor. Aşı bulunsa dahi birkaç çeyrek ancak ABD'nin toparlanması zaman alır. Bu da en az 6 ayla 1 yıl arasında demektir. En iyi zamanda. Bu çok yüksek bir zaman. Bu yönden bakıldığında Biden'ın seçilmesi çok büyük bir olasılık. İşte Biden seçilirse ve İsrail'de Batı Şeria'ya ilhak etmeye başladığında, ki ilk yapılan söylemlerde Batı Şeria'nın %30'unu bu yıl içerisinde biz ilhak edeceğiz diye, İşte o zaman dananın kuyruğunun kopar. Çünkü o zaman ABD bu söylemlerden dolayı mutlaka mutlaka İsrail'i o zaman ne yapacak? Cezalandırmak zorunda kalacak. Bu en iyi ihtimalle silahlarla ilgili olan kısımdır ki ABD'nin oraya uygulayabileceği en önemli baskı oranı odur. Silahlanma ile ilgili bazı yasakların getireceğini biz tahmin ediyoruz o zaman. Peki böyle bir durumda ne olur? İşte İsrail yavaş yavaş bunu düşünmeye başladı ve ellerinde yapabileceği aynı Türkiye'nin gibi başka bir yerde yok. Eğer ben arkadaşımı kaybediyorsam yeni ortaklar, yeni partnerler kendime yaratmak zorundayım. Bu da ne demek? Şimdi orada kısıtlamalar ortaya giriyor. İsrail ve sadece ve sadece Filistin'le yakınlaşmayan, Filistin'e olumlu bakmayan ülkelerle bu arkadaşlığı kurabilir. İşte bunlar kim dediğin zaman işte burada bayağı işler değişiyor bir anda. Bunlar Rusya, Çin ve Hindistan'dır. İşte İsrail yavaş yavaş bu ülkelerle bu konuda hakkında ilişki kurmaya başladı. Ve bu ABD'yi ister Trump olsun isterse Biden olsun çok büyük rahatsız eder. Çünkü bunu ABD ne olursa olsun özellikle Pentagon Orta Doğu'daki ulusal güvenliğine bir tehdit olarak algılar. Oradaki çıkarlarına bir tehdit olarak algılar. Ne Rusya'nın ne de Çin'in bu bölgede bu kadar yanaşmasını istemeyecektir. İşte bu ister istemez ABD ile İsrail arasındaki ilişkilerde bir çatırdama, bir kırıldama anlamına gelir. Bu çok büyük bir tehlike. Zaten biz yine şunu söyleyelim. İster Trump şimdi seçilsin, isterse daha sonra yani Biden seçilsin. İleride mutlaka bir demokrat gelecektir ve İsrail ilişkilerinde bu önemli bir hale geldiğinden dolayı bu kırılma zaten bir şekilde yaşanacaktır. O yüzden dolayı biz bu kırılımın yaşanacağını inanıyoruz ileride. Ama eğer şimdi yaşanırsa bu İsrail için çok ciddi bir risktir. Çünkü İsrail bunları düşünerekten %30 olan ilhak planlamasını bizim kendi tahminlerimizce %5, %10 aralığında bir yere tutturmak isteyecektir. Çünkü çok büyük bir risk almak istemez. Eğer riski yani %30 alıp da Biden seçilirse o zaman çok büyük bir baskı görür. Ve %30'dan da geriye feragat etmek istemeyecektir. O yüzden dolayı yenilebilir, yutulabilir, hazım etmesi kolay. ABD içinde kendi içerisinde de hazım etmesi kolay olan %5 civarlarında bir yeri belki ilhak edebilir şimdilik. Ondan sonrasında bakacağız. Şimdi Hasan Bey, size hoş geldiniz. ABD İsrail'e karşı Türkiye'yi güçlendirmeye başlayabilir mi? Bunu şu anda yapmaz. Türkiye ile ABD arasında bence çok daha farklı konular var. Ama şunu benim şimdi hazır eğer bu konu açılmışken o zaman ben şöyle bir onu da toparlayayım. ABD, İsrail, Türkiye aslında her zaman birlikte çalışan ülkelerdir. Gerçekten yukarıdan baktığınız zaman mesela ABD şu anda Türkiye özellikle politik anlamda ve bazı silahlanmalar anlamında Libya'da çok büyük destek veriyor ya da vermeye başladı. İsrail ile Türkiye ister inanın ister <laughs> inanmayın ama bu gerçek. Alttan alta özellikle milli güvenlik konularında, istihbarat konularında çok iyi hala çalışan ülkeler. Bu Mavi Marmara'da biraz belki aşağı doğru eğildi ama özellikle bu anlaşma sağlandıktan sonra ya da kan parası diyelim alınıp verildikten sonra bu yine istihbarat çalışmaları yine yukarıya doğru çıktı. Ve hala da iyi bir şekilde devam ediyor. Buna belki çok insan inanmayacak ama bunu çok yani bilenler gerçekten biliyorlar yurt dışında özellikle. Bunlar hep yazılıp çiziliyor, öyle diyeyim ben size. O yüzden dolayı hani ABD İsrail'e karşı Türkiye'yi güçlendirmeye başlayabilir mi? Hayır. Bunu yapabilmesi için İsrail'in gerçek anlamda Çin'e özellikle yanaşması lazım. Eğer bunu yaparsa o zaman ister istemez ABD Türkiye'ye doğru yanaşır. Ama şu anda bunu yapmaz. Öncelikle bu fay hattının kırılması lazım. Yani ABD ile İsrail fay hattının kırılması lazım. Bu fay hattı ancak ve ancak kırılırsa böyle bir şey olmaya başlar. Şimdi %5, %10 arasında biz dedik böyle bir ilhak olabilir. Ama lakin Arap devletleri arasında biz güçlü bir birlik şu anda görmüyoruz. Halk ile elitler arasında gerçekten bu anlamda bir kopukluk var. Ama yine dediğim gibi bizim görebildiğimiz şu: İsrail gelecekteki ilham planlarına şu anda başlasa bile yeni müttefikler, yeni ortaklar kendine aradığı çok açık. Her şekilde Çin, Rusya ve Hindistan'a karşı yanaşmaya çalışacaktır. Bu da ABD'de özellikle çok büyük bir rahatsızlık yaratır. Eğer İsrail bu ilişkileri çok iyi anlamda geliştirirse, özellikle Çin'le, bu ABD'nin özellikle Çin'i Sarı Deniz dediğimiz yani Hint Deniz tarafında bu Bering Boğaz, Bering diyorum, Macao Boğaz tarafında sıkıştırmaya çalışması falan, bunlar bayağı bir sekteye uğrar. Çünkü o zaman hala ve hala Amerika Birleşik Devletleri de ortadaki gücünü muvaffak, yani en azından bir korumaya çalışacaktır. Buradaki askerlerini alamaz hepsini o zaman. Onları Asya'ya getiremez. Çin'e karşı bir baskı oluşturamaz. O yüzden dolayı eğer böyle bir şey olursa bu tabii ABD için gerçekten biraz kötü bir haber. Türkiye için iyi haber ama. Bunu tabii söyleyelim. Dediğim gibi böyle bir durumda mutlaka mutlaka İsrail ile ABD arasındaki ilişkiler bozulur. O fay hattı kırılır, güvensizlik artar. Güvensizlik de ileride Türkiye için çok büyük tabii ki şanslar doğurur. Ama dediğim gibi yarından itibaren göreceğiz bakalım İsrail neler yapacak. Ben büyük olaylar bekliyorum. Özellikle Arap gençlerinin dışarı çıkması, sopalarla veya taşlarla tekrar olaylara başlamasını onu kesin bekliyorum. Böyle bir durum gerçekleşirse ama Arap elitlerinden sadece ve sadece olumsuz bazı cılız tepkiler bekliyorum. Onun haricinde eğer halk gerçekten bastırırsa o zaman döneceklerdir. Eğer çok büyük baskı olmazsa o zaman dönmezler. ABD'deki anti-Siyonist Yahudiler İsrail'i daha statükocu bir devlet haline getirebilecek bir potansiyele sahip midir? Sahiptir. Doğrudur. ABD'deki Siyonistler İsrail'deki Yahudilerden çok daha Siyonisttir. Yani çok daha katıdır. O yüzden dolayı oradaki Yahudi lobisi gerçekten İsrail'in daha statü olmasını istiyorlar ve böyle bir potansiyelleri var gerçek anlamda. Bu potansiyeller sadece sayı olarak değil, hem politika etkinliği hem de maddi olarak destekleri çok ciddi miktarda. Evet, böyle gerçekten var yani. Hatta bununla ilgili birçok kurum var ve kurum demeyeyim de özel kurumlar var diyeyim. Yahudi ABD arasındaki işte dostluğu pekiştiren ve sürekli özellikle buradaki iş adamlarını bu vakıflarla ABD toplumu arasındaki ilişkiyi düzenleyen birçok kuruluş var. Bunların aynı zamanda istedikleri gerçekten İsrail'in çok daha sert, çok daha büyük bir devlet olması. Yani bazı vakıfların bütçeleri milyar dolarlarla ölçülüyor ki bunlar özellikle ve özellikle ABD ve dünyadaki Yahudi ve Yahudi gençlerinin eğitimine, Yahudi propagandasını yapmaya odaklanmış kurumlar, özel kurumlar, öyle diyeyim. Evet, ben bu hafta için ya da en azından bugün için bu kadar diyeyim. Sorularınız varsa özelden yazarsanız ben yayın şey yaparım, cevaplarım ama yani Türkiye'de bunlar konuşulmuyor şu anda. 1 Temmuz geldiğinde konuşulacak ama biz bir önceden konuşalım istedik. Önceden haberleri verelim istiyorum ben.
Umarım sesim daha iyidir Hasan Bey bu arada. Eyvallah. Bu arada sesim nasıl? Daha mı iyi? Eğer daha iyiyse bir parmak yapın, ben onu anlarım. Şimdi bakıyorum internetten. Bu arada size söyleyeyim, <laughs> hazır şey yapmışken biraz da konuşalım. Birkaç tane ben şey baktım, mikrofon baktım ama böyle işte masaya şey yapacağım. Güzel. Masaya koyup masadan direkt böyle yukarıdan gelecek şekilde bazı mikrofonlar var. Onlardan almayı düşünüyorum açıkçası. Ama hani açıkçası şu anda hep evden yapıyorum. Ben de yurt dışında yaşıyorum açıkçası. Öyle söyleyeyim. Ve yurt dışındaki bu evim de çok uygun değil. İzmir'deki evim daha uygun açıkçası. Bu tip şeyleri yapmaya, videoları yapmaya mekan olarak. Çok değişik fikirlerim var benim. Kendi web sayfasında daha kalitesini arttırmak için ama ya şu korona hepimizi çok etkiledi. Ve ben bunları yaparken de çok şey alıyorum. Elektrik, elektronik bazı ekipmanlar aldım. Ses için ayrı, kamera için ayrı ve bunların bir maliyeti oluyor bana. Şimdi şu koronanın bir önümü göreyim. Ama önümü gördüğüm zaman inanın onları yavaş yavaş yapmaya başlayacağım. Türkiye'de geçeceğim zaman birkaç yıl içerisinde bambaşka şeyler olacak o zaman. Ama arkaya bir fon almayı düşünüyorum şimdi. Eğer yaptırabilirsem şu koronadan sonra. Oraya işte bu YouTube sayfasının reklamını yapıp işte jeopolitik pusula deyip onu açmalı kapamalı böyle güzel bir şey yapacağım. Bazı planlarım var ama siz eğer derseniz bana şöyle yapın, böyle yapın, onları da bana yazın. Ben çok severim öyle fikirleri okumayı. Kendimi geliştirmek için, daha iyi size yayın verebilmek için onları da dikkate alacağım, söz veriyorum size. Hepiniz kendinize iyi bakın. Lütfen sağlığınıza çok dikkat edin. Kazakistan'dan haber vereyim. Biz herhalde burada ikinci bir karantinaya giriyoruz bu hafta. Büyük bir ihtimalle bu hafta sonu açıklanacak. En az 2 hafta, belki bir ay. Kazakistan büyük bir ihtimalle ay ortasına itibaren bütün uçuşlar şey olacak, duracak uluslararası. Siz Türkiye'de okumadınız tabii. <laughs> Bunu söyleyeyim. Buradan Türkiye'ye giden turistler var. 4 tanesi de korona çıktı. 400 tanesi de karantinaya alındı. Çünkü hepsi kontak halindeydi. Oteli kapattılar. O yüzden dolayı benim korktuğum başıma geliyor. Turizm iyidir, güzeldir ama bu hastalık bela bir hastalık. Havadan bile bulaşıyor. O yüzden dolayı dikkatli olun. Kendinize iyi bakın. Sevginizle kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. İyi günler.